Herkese merhaba, ben Gamze Karta. Bugün yanımda Öykü Karta. Senin kanalına neden ben giriyorum ya? Bugün biz Öykü ile birlikte okullarda yasaklanan eşyaları deniyoruz arkadaşlar.
Ben soracağım, ben soracağım şimdi.
Söyle.
Ee, oyuncak.
Oyuncaklar mı? Okullarda yasaklanan oyuncaklara bakmıştık. Şimdi eşyalara bakacağız.
Ama benim okulda oyuncak yasak değil.
Bakalım gelen eşyalardan hangileri senin okulunda yasak, hangileri değil.
Benim
Hazırsanız videomuz başlasın arkadaşlar. Şimdi ilk olarak neler yasak?
benim okulumda oyuncak yasak değil. Telefon yasak.
Telefon yasaktır canım.
Ee, ee, kamera yasak.
Takı falan. Kamera yasak.
Ondan sonra ceket yasak.
Ceket yasak değildir ya.
Ya ben soracağım sor.
Çikolata yasak mı?
Ya, yasak.
Mesela yanında yiyecek götürebiliyor musun?
Yok.
O zaman gelsin bakalım okulda ne yasakmış. İlk eşyamız gelsin. Ve ilk yasaklanan eşyamız bu. Neden yasak? Fırlattık gitti.
Elime ver, elime ver.
Ay ay düşeceksin diye korkuyorum. Öykü bu arada benimle aynı boyda olmak için altına bir sürü yastık koydu. Şu anda aynı boydayız arkadaşlar. Neden yasak bu sence?
Ağzımıza yutabiliriz.
Böyle sektirip milletin kafasına atmayın diye okullarda bu seken top yasaklanmış.
Şöyle bak. Bak şöyle, bak şöyle.
Bir tane deneyelim mi? Gel bakalım kafana değince ne olacak? Bence bunu bir veli şikayet etmiştir ve öyle yasaklanmıştır. Aşırı tehlikeli. Bence yasaklanması mantıklı. Sence?
Bence de.
İyi ki yasaklanmış diyoruz. O zaman ikinci yasaklanan eşyamız gelsin.
Yuta, yutabiliriz de.
Yutabiliriz bile ya. Yutabiliriz bile. Ne diyorsunuz?
Bir, iki.
Acaba? Acaba neymiş?
Pom, pomponun ne?
Pompon topu.
Ne alakası var şimdi?
Ne alaka?
Şöyle yormuyorsun, hiçbir şey değil.
Alıyorsun, hiçbir şey yok, yapıştırıyorsun. Pompon. Kim yasaklamış bunu?
Belki şöyle olabilir.
Açalım bir.
Yanlışlıkla elimize yapışabilir.
Ama sonuçta bunun içinde şu anda yapıştırıcı yok. Bunu neden yasaklamışlardır? Pompon toka arkadaşlar. Renkli saç tokaları takınca diğer arkadaşlar kıskanıp saçınızdan tokaları çıkarıyor. Yani okula böyle renkli ve süslü tokalarla gitmek yasaklanmış. Haklı mı sizce, yorumlara yazın. Bence haklı bir neden. Bence okulda tek tip giyinmek de çok mantıklı. Artık böyle sanki tek tip giyinmiyorsunuz değil mi okulda?
Ya ne bu ya? Haklı değil bu hiç.
Haklı değil mi? Öykü hiç haklı bulmadı. Siz ne düşünüyorsunuz?
Bu pomponla onu yapmak yani hiç haklı değil.
Yorumlara yazın. Aşırı sinirlendi şu an. Bu arada giydiği crop'u gördünüz mü? Kız büyüdü artık crop giyiyor. Saçları da uzadı. Bakın yüzük gibi parmağıma takabiliyorum. Crop'unu gösterelim mi?
Hiç haklı değil ya.
Haklı değilseniz alın bunu, başka bir şey getirin. Ve yeni ürünümüz geliyor. Hazır mısın?
Hı hı.
Bakalım ne yasaklanmış.
Ver ver ver. Bu ne ya? Ben hiç kimsenin okulunda yasak değil.
Sen açacak götürebiliyor musun okuluna? Kalem tıraş okullarda yasaklanmış arkadaşlar. Çünkü bunun içindeki bu şu keskin yeri çıkarıp çocuklar birbirlerine zarar verebiliyormuş. O yüzden yasaklanmış.
Belki bakabilir.
Evet, o yüzden yasaklanmış. Sence haklı mı ya da senin okulunda yasak mı bu?
Yasak değil. Şeyda'nın okulunda yasak değil. Senin okulunda yasak değil. Benim okulumda.
Benim okulumda yasak değildi ama yasaklanan okullar varmış.
Benim de okulumda yasak değil.
Sizin okulunuzda yasak mı? Yorumlara yazın.
Ne alaka şimdi? Bu, bu her okulda yasak değil.
Evet, bu ne alaka bilemedim. Bence yasak olmayan çok okul var ama bunu yasaklayan okullar da varmış. Yasakladılarsa da haklı bir neden aslında.
Ne alaka bu şimdi? Kalemleri açamaz çocuklar.
Ne alaka, çok tatlı söylemiyor mu?
Kalemleri açamaz çocuklar.
E çocuklar kalemleri nasıl açacak? O yasaklandığı için bu şekilde korumalı kalem tıraşlar yapılmış. Yani o şekildeki kalem tıraşlar yasaklanmış aslında. Komple kalem tıraş yasaklanmamış. Kalemlerimizi açabiliyoruz yani.
E bu oradan sokulacaklar.
Hayır ama o artık çıkmaz, baksana bayağı korumalı. Sizin zamanınızda oluyor muydu bilmiyorum ama bizim zamanımızda bu jiletleri çıkarıp masaları çok kazıyorlardı arkadaşlar. Bence yasaklanması haklı yüzde yüz. O zaman şimdi yeni yasaklanan ürünümüz gelsin.
Anne, anne. Benim bir tane okul arkadaşım hep masayı kalemle karalıyor.
Yapıyor mu? Hangisi?
Kalemi alıyor böyle karalıyor.
Bence gerçekten yapılmaması gereken bir şey. Yıllarca siz o okuldan mezun olduktan sonra bile birçok öğrenci gelip o okullarda o masayı kullanacak. Sakın yapmayın. Dipnot. Şimdi yeni ürünümüz gelsin. Ve çekirdek.
Çekirdeği.
Ben bunu çitlerim.
<laughs> Ne alakası var?
Kolam da var. Ne alakası var? Ama gerçekten yasaklanmalı çünkü bunu yiyip yiyip yerlere atıyorlar. Bir de yani okulda çekirdek gerçekten benim dönemimde yasaktı. Şu anda bilmiyorum yasak mı?
Evet, benim dönemimde de yasak.
Sen mesela okulda çekirdek yiyebiliyor musun? Ay ama çok güzel oluyor ya.
Anne bana da.
Şöyle oturup dedikodu yaparak şunu çitlemeyi çok seviyorum.
Anne bana da.
Ben Öykü'ye evde böyle bir sürü çıkarıyorum çıkarıyorum. Hepsini ağzına alıyor yiyor. Ama içi çıkmış çekirdek alınca onu sevmiyor. İlla ben çıkaracağım arkadaşlar. Sizce haklı bir neden mi yasaklanması? Bence çekirdek her okulda yasaktır diye düşünüyorum. Hiçbir öğretmen bence okulda çekirdek yenmesine izin vermez. Aşırı mantıklı buluyorum. Okul dışında istediğiniz kadar yiyebilirsiniz ama.
Ama ben şöyle yapabiliyorum. Bak.
Göster.
Ay. Evden alıyorum bir tane ekmek. Okula giderken yiyorum yiyorum. Okula gelince bitiyor. Ondan sonra diyorum bu kadar.
Evet, okula giderken hep ya şeker alıyor, ya ekmek alıyor, ya bir şey alıyor. Okula gidene kadar onu illa yiyor. Şeker aldıysa da girmeden önce biz onu çöpe atıyoruz. Okula öyle gidiyor arkadaşlar. Siz yapıyor musunuz böyle şeyler?
Yo be neneme veriyorum dedi.
Atıyorsun sanki bazen. O zaman yeni ürünümüz gelsin bakalım.
Atmıyorum.
Çekirdek aşırı mantıklıydı.
Anne! Anne!
Yeni yasaklanan ürünün çirkinliği.
Böcek!
Nefret ederim. Vallahi nefret ederim. Görmem bile. Hayır. Görmek istemiyorum. Ya nefret ediyorum lütfen. Bir dakika. Vallahi yılandan da nefret ederim. Ne bu, akrep mi? Çok kötü. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bana yapma, arkadaşlara yap. Ben hiç sevmiyorum arkadaşlar bu tarz hayvanları. Yılan, akrep, bu neyse sevmiyorum. Arkadaşlar ben bundan nefret ediyorum. Aşırı korkunç görünüyor. Bence yasaklanmak da aşırı mantıklı çünkü birbirlerini korkuttukları için çocuklar bunlar okullarda yasaklanmış. Sizin okulda yasak mı? Yorumlara yazın. Senin okulunda yasak mı?
Ben bunu, ben yok.
Bunu okuluna alsan götürsen öğretmenin kızar mı?
Yok.
Bence kızar. Senin arkadaşların bundan korkar.
Ben bunu istiyorum. Ben oynuyorum.
Düşeceksin şimdi.
Aynen. Ya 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 ya
Al okulda. Çok Masada mı kalacağım? Orada da kalabilirsin istersen. Tamam gel hadi yanıma gel.
Tuvalet var.
Bizim tuvaletimiz geldi. Videoya kısa bir ara.
Five minutes later.
Bunu da incelediğimize göre ve korktuğumuza göre yeni ürünümüz gelsin arkadaşlar.
Ne?
Bu ne?
Göz. Ben de ben açayım göstereyim bak.
Bu neden yasaklanmış? Açalım.
Anne ben sana göstereceğim.
Böyle bir sürü göze benzeyen bir şeyler.
Ben ben sana çok korkunç ve hiç okula almayacak bir ürün göstereceğim.
Neden yasak? Bu neden yasak?
Şöyle bak. Göz, iki tane göz alıyor çocuklar bak.
Sonra gözüne mi yapıştırıyor? Öykünün tahminleri çok tatlı değil mi? Bunları gözlerine yapıştırmaya çalışıyor çocuklar. O nedenle yasaklanmış.
Şöyle bak şöyle.
Sen nereden bildin?
Öyle değil. Şöyle bak. Çocuklar gözlerini şöyle eliyle koyuyorlar. Ondan sonra çıkartıyorlar. Gözlerini kapatıyorlar.
Sonra düşüyorlar. Sonra birbirlerini yaralıyorlar. Bir sürü bir sürü neden.
Öyle değil.
O zaman sen anlat.
Korkuyor.
Niye ben anlatıyorum?
Böyle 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 korkuyor böyle.
Sonra korkunç oluyorlar.
Öbürleri, öbür çocuklar da korkuyor.
Birbirlerini korkutuyorlar. O nedenden dolayı bu göz şeklindeki eşyalar okulda yasaklanmış. Sizin okulunuzda yasak mı? Ben bunun yasak olduğunu bilmiyordum. Okula hiç götürmeye çalışmadım. O zaman yeni ürünümüz gelsin.
Anne, bak çok tatlı bir böcek.
Çok tatlı bir böceğe göz yaptık. Göster çabuk. Göster. Böceğe göz yaptık arkadaşlar. Çok tatlı oldu ama korkunç hala.
Ben bakacağım, ben bakacağım.
Bu ne? Bu ne?
Ben
Bakalım. Ve bu şekilde oyun kartları arkadaşlar. Bunlar okullarda neden yasaklanmış? Hemen bir tahmin edin. Sen de tahmin et.
Nasıl oynuyoruz bunu?
Bunlarla çocuklar okulda aralarında para muhabbeti geçen kumar oynadıkları için veliler büyük ihtimalle şikayet etti ve bunların okula gitmesi ve okula bunların alınması artık yasaklandı. Sizin okulunuzda yasak mıydı? Ben yine bunların okulda yasak olduğunu bilmiyordum. Çünkü bir erkek çocuğu olmadığım için okula bunlardan hiç götürmedim.
Anne nasıl oynuyoruz? Nasıl oynuyoruz?
Vallahi ben de bilmiyorum. Nasıl oynanıyor yorumlara yazın. Kartlarla sanırım futbolcuların güçlerini karşılaştırıyorlardı. Ben öyle hatırlıyorum. Sen sevdin mi bu kartları? Oynar mıydın okulda?
Hayır, o zaman oynayalım.
Hadi oynayalım. Ama nasıl oynanıyor gerçekten bilmiyorum bu arada. Ve bu kartları da incelediğimize göre bence yasaklanmakta haklı eğer kumar geçiyorsa, söz konusu kumarsa bence haklı. Yeni yasaklanan eşyalarımız gelsin. Ve yeni yasaklanan eşyalarımız güle. Bu tehlikeli oyuncaklar arasında da vardı.
Çok güzel.
Okullarda da yasaklanmış. Seviyor musun? Ama tehlikeli ve yasaklanmış Öykü'ye bunları oynatmak istemiyorum.
Vermeyeceğim bunları ben.
Açayım ver.
Açmayacağım. Evime götüreceğim.
Açmayalım mı?
Açmayacağım ben bunları.
Bakayım o zaman göstereyim arkadaşlara.
Açmayacağım.
Arkadaşlar bunlar yuvarlak yuvarlak ve küçük diye gülleler, misketler, artık siz ne diyorsanız.
Anne.
Çocuklar yutma tehlikesi var diye okullarda yasaklanmış.
Kafanda ne var?
Korkuyorum. Niye böyle şeyler yapıyorsun? Ne korkuyorum, al şunu.
Kafanda ne var?
Al. Sizin için neler çekiyorum. Tam şu anda kanala abone olmayı unutmayın. Bu videoya elli bin like gelirse bir sonraki video bu videonun serisinin devamı olacak ve yasaklanan başka şeyler deneyeceğiz. Güllelerimiz de yasaklanmış. Bakalım son yasaklanan eşyamız ne? Son eşyamız gelsin bakalım.
Açma.
Ve yeni yasaklanan eşyamız bir cips. Ben bunu burada afiyetle yerim.
Ben de.
Ay çok severim bu arada bu cipsi. Acı. Vallahi acı. Özellikle de acılı cips okullarda yasaklanmış arkadaşlar. Çok acı yeme. Kola iç çabuk ya. Ama kola daha çok acı yapar. Okullarda yasaklanmasının sebebi dediğim gibi aynı çekirdekteki gibi yerlere dökülür ve okul kirletilir diye ve acı olduğu için özellikle yasaklanmış. Senin okulunda cips yasak mı?
E, hayır.
Değil mi?
Yasak yasak.
Bence de okula cips götürmek zaten yasaktır yani. Ya öyle içme, ben sana içireceğim bir dakika. Gel. Yandı mı ağzın?
Ah.
Yasaklanması bence mantıklı. Sizce mantıklı mı ve sizin okulunuzda yasak mı?
Ben de durun durun, ben başka cips alıp geliyorum kendime.
Yorumlara yazın. Tamam, sen başka cips al gel. Eğil düşme sakın. Zaten son yasaklanan eşyamızdı. Yasaklanması aşırı mantıklı.
Durun!
Videoyu beğenseniz videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Biz cips keyfi yapacağız. Gel. Madem bunlar okulda yasak, okulda değiliz. Burada yiyebiliriz. Cips keyfi yapalım. Ama hayır, beni korkutma. Böyle yasaklanan eşyaları size gösterdikten sonra Öykü video sonrası beni onlarla korkutuyor.
Ver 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 ver.
Bay bay.